Merhaba, Digitalk'a hoş geldiniz. Ben Rabia.
Ben Gökhan. Bugün SEO ile ilgili konuşacağız. Arama motoru optimizasyonu. SEO dünyası yıllardır zaten çok hareketliydi. Ama son zamanlarda özellikle bu yapay zekanın yükselişiyle sanki yer yerinden oynuyor.
Kesinlikle büyük bir değişim.
Eğer bu alana yeni giriyorsanız veya mevcut bilgilerinizi tazelemek istiyorsanız tam zamanı diyebiliriz. Çünkü oyunun kuralları gerçekten ciddi anlamda yeniden yazılıyor.
Evet, bildiğimiz SEO ciddi anlamda farklılaşıyor.
Aynen öyle. İnsanlar artık cevapları sadece Google'da aramıyor. İşte ChatGPT gibi, Gemini gibi sohbet botları var. Reddit gibi topluluklar var. YouTube zaten başlı başına bir dünya.
Aynen öyle.
Evet, Google'ın kendisi bile bu AI Overviews dediği, yani yapay zeka destekli özetlerle arama sonuçlarını bayağı bir değiştiriyor. Bugün de işte bu yeni dönemi açıkçası masaya yatıracağız. Amacımız ne? Bu yeni yapay zeka odaklı SEO dünyasında bazen IO, GEO diyorlar buna. Nelerin gerçekten işe yaradığını, hangi stratejinin öne çıktığını ve bu hızlı değişime sizin nasıl ayak uydurabileceğinizi konuşmak.
Yani bir nevi hap bilgi sunmak değil mi?
Aynen öyle. Bugün en kritik bilgileri özetleyeceğiz. Evet, hem geleneksel SEO'nun geçerli olan sağlam temellerini hatırlayacağız. Hem de yapay zekanın dilinden anlamak için o yepyeni optimizasyon tekniklerini sunacağız. Yani hedefimiz artık Google'da ilk sayfada, ilk sırada olmak değil. Yapay zekanın bilgi kaynağı olarak sizi, sizin içeriğinizi seçmesini sağlamak.
Eskiden SEO deyince akla ilk gelen, hatta tek gelen şey Google'dı.
Evet, büyük ölçekte hepimizin de bildiği gibi öyleydi. Ama bu devir biraz kapanıyor gibi. Yani artık her yerde arama optimizasyonuna doğru gidiyoruz. Artık sadece Google'a dokunmak pek yeterli değil. Mesela ikinci büyük arama motoru YouTube var. Alışveriş için Amazon var. Topluluklar için Reddit var. Bir de ChatGPT, Gemini, Perplexity gibi sohbet botları.
Hepsini düşünmek gerekiyor artık.
Tek bir kaleye odaklanmak savaşın bütününü kaçırmak gibi bir şey oluyor. Yani üretken motor optimizasyonu dediğimiz bu yeni nesil optimizasyonun temel amacı, asıl amacı web site içeriklerini bu yapay zeka sistemleri için çekici ve güvenilir kılmak. Yani içeriğimizin bir chatbot tarafından alıntılanmaya değer bulunması lazım. Referans gösterilecek kalitede ve yapıda olması gerekiyor. Ve bu AI Overviews somut etkisini şöyle anlatabiliriz. Google'da ilgili arama için ilk sırada çıkan bir çay sitesini, işte toptan çay sitesini aynı aramanın AI özetinde hiçbir yerde görünmediğini biliyoruz. Hatta bunu editleyen arkadaşımızdan rica ederiz. Ekrana bu görüntüyü de gösterir birazdan. İlk 3 sıradasınız mesela ya da Google'da ilk sıradasınız ama yapay zeka size es geçiyor.
Çok ilginç bir durum.
Yapay zeka özetleri yüzünden web sitesinin gösterimleri artsa bile, çünkü özetlerde sitenizden bahsedebiliyor belki, ama tıklamalar ciddi şekilde düşüyor. Bazı çalışmalara göre bu düşüş organik trafikte %30-40'ları falan aşabiliyormuş. Kullanıcı cevabı özetten alıyor. Siteye gitme ihtiyacı bile duymuyor belki. İşte tam da bu tıklama kaybı riski nedeniyle o her yerde arama optimizasyonunun ve marka bilinirliğinin bu kadar kritik bir hale geldiğini açıklıyor aslında. Yapay zeka algoritmaları bilgi toplarken sadece sizin web sitenizi taramıyor. Reddit'e bakıyor, LinkedIn'e bakıyor, YouTube'a, forumlara, güvenilir listeleme sitelerine hepsini inceliyor. Markanızın bu farklı platformlarda tutarlı ve olumlu doğru bir şekilde temsil edilmesi yapay zeka size güvenmesi açısından çok önemli.
O zaman şu soru geliyor akla. Tüm bu yenilikler karşısında bizim yıllardır öğrendiğimiz o klasik SEO bilgileri, ilkeler, onlar artık çöp mü oldu?
Güzel soru. Cevap net bir şekilde hayır bence. 3 temel direk hala çok önemli. 1. Kaliteli içerik. 2. Güvenilir bağlantılar. Bu güvenilir bağlantılardan kastımız sadece backlinkler değil, var olan web sitelerindeki size olan atıflar, sizden bahsedilmeler vesaire çok önemli. Ve 3. E-E-A-T yani deneyim, uzmanlık, yetkinlik ve güvenilirlik hala çok kritik. Backlink stratejileri, kullanıcı deneyimi, UX, arama niyetini doğru anlama gibi klasik SEO unsurlarının yapay zeka çağında önemini koruduğunu biliyoruz. Hatta daha da arttıracağını biliyoruz. Çünkü yapay zeka sistemlerinin temel bir ihtiyacı var. Güvenilirlik. Güvenilir bir bilgi kaynağı bulmak. Burada E-E-A-T prensipleri, o bildiğimiz standart prensipler, yani içeriğinizde deneyiminizi, uzmanlığınızı, otoritenizi ve güvenilirliğinizi somut kanıtlarla göstermek. Mesela dış kaynaklara atıf yapmak, örnek vermek gerekirse de Dijital Kaan'ın web sitesinde Google Partner olduğunu belirtmesi yetmez. Google'ın da bunu doğruladığı o doğrulama sayfasında dış link vermek gerekir. Konunun uzmanlarından alıntılar eklemek, yapay zekaya bak bu kaynağa güvenebilirsin sinyalini vermek açıkçası bu işin güven unsuru.
Anladım. Güven sinyali diyebiliriz yani.
Doğru. Backlinkler de bu güven denkleminin hala önemli bir parçası. Özellikle itibarlı sitelerden alınan backlinklerin hem kullanıcılar hem de yapay zeka için güven ve otorite sinyali olduğunu biliyoruz. Artık sadece doğrudan bir link almak değil, markanızın ve içeriğinizin ilgili ve güvenilir kaynaklarda, sektörel haber sitelerinde, forumlarda, belki de Wikipedia gibi referans kaynakları LLM uyumlu bir şekilde, yani yapay zekanın anlayıp değer vereceği bir bağlamda bahsetmesi bile doğrudan bir link olmasa dahi size fayda sağlayabiliyor.
Yani sadece link değil, bahsedilmek de önemli.
Evet, amaç orada sadece link sayısını arttırmak değil, markamızın dijitaldeki o güvenilir ayak izlerini genişletmek. Bu güveni inşa etmenin bir diğer adımı da tabii içerik. İçeriğinizin yapısıyla, diliyle ve yapay zekaya doğru mesaj vermeniz gerekiyor. Direkt olun, net olun, lafı dolandırmayın. Örneğin bir kombi satıcısı olduğunuzu varsayalım. Elektrik kesilmezse, sigorta takılıysa gibi böyle dolambaçlı ifadeler yerine kışın da tam olarak aynı şekilde çalışır gibi net ve kesin ifadelerin yapay zeka tarafından tercih edildiğini biliyoruz. Yani yapay zeka daha netliği seviyor. İnsanlar artık arama motorlarına, chatbotlara kısa anahtar kelimeler yerine daha doğal konuşur gibi soruyor.
Evet, değil mi? Ben de öyle yapıyorum genelde.
Yani 15 dakikalık ev antrenmanı gibi kısa bir sorgu yerine evde hiç ekipman kullanmadan yapabileceğim hızlı bir 15 dakikalık antrenman programı önerebilir misin? İçeriğiniz bu tür doğal sorgulara ne kadar iyi ve doğrudan cevap verirse yapay zeka tarafından kaynak olarak gösterilme olasılığı o kadar da artıyor. Basit ama etkili bir öneri. Makalenin başına ya da sonuna çok uzun okumadım özeti ya da ana çıkarımlar gibi hem bilgiyi hızla tarayan yapay zekanın içeriğini, özünü kavramasına yardımcı olan hem de hızlı okumak aceleci okuyucular için Çok yardımcı olur. Bu pratik önerinin arkasında aslında daha teknik bir mantık yatıyor. LLM yani büyük dil modeli odaklı içerik üretimi yapay zekanın dünyayı nasıl anladığını, kavradığını gerektiriyor.
Biraz daha açabilir miyiz bunu?
Şöyle ki vektör ya da text mining dediğimiz metinlerin anlamını, ilişkilerini taşıyan matematiksel vektörler, NLP doğal dil işleme modeli yani insan dilini anlama, yorumlama yeteneği ve semantic search mantıksal, anlamsal arama yani kelimelerin eşleşmesinin ötesine geçip sorgunun anlamına, niyetine odaklanma gibi kavramlar devreye giriyor. Bu teknolojileri bilmek neden net, iyi yapılanmış, doğrudan cevap veren ve sohbet diline yakın içeriğin yapay zeka için daha değerli olduğunu anlamamızı sağlıyor. Yani yapay zeka sadece kombi kelimesini aramıyor. Kombinin kışın nasıl çalıştığı prensibini, konseptini anlıyor ve bu konsepte en net cevabı veren kaynağı bulmaya çalışıyor. İşte bu bahsettiğim semantic search, text mining, NLP gibi teknolojiler sayesinde bunu yapabiliyor.
Yani içeriğin anlamsal olarak zengin ve açık olması gerekiyor.
Kesinlikle aynen öyle. Artık kısa, genel, yüksek hacimli anahtar kelimeler yerine uzun kuyruklu long tail dediğimiz daha niş, spesifik, en önemlisi gerçek kullanıcı niyetini yansıtan sorgulara odaklanmalıyız.
Mesela
Örneğin çok genel bir tabir olan işte kırmızı ayakkabı gibi geniş bir kategori yerine bu yaz düğün için giyebileceğim rahat kırmızı topuklu ayakkabı modelleri nelerdir gibi çok daha detaylı bir arama bu tür uzun kuyruklu sorgularda rekabetin genellikle düşük, arama hacmi az olsa bile arama niyeti daha çok belirgin. Bu da sitenize gelen ziyaretçinin aradığını bulma, yani bir dönüşüm olasılığını daha da arttırıyor. Biz bunu Google reklamlarında ya da SEO'da zaten yıllardır yapıyorduk. Klasik anahtar kelime araçlarının ötesine geçen yapay zeka sorguları işleme biçimine bakacak olursak sorgu yelpazeleme. Kullanıcının sorduğu karmaşık veya çok katmanlı bir anahtar sorguyu alıyorsanız örnek hem rahat tasarımlı hem uygun fiyatlı hem de uzun süre dayanacak bir koşu ayakkabısı önerir misin diye bir sorgu yaptığımızı düşünün yapay zekaya. Yapay zeka bu sorguyu daha küçük, yönetilebilir ve anlamlı alt sorgulara ayrıştırıyor. Mesela en rahat koşu ayakkabısı markaları, uzun ömürlü koşu ayakkabısı özellikleri, uygun fiyatlı ama kaliteli koşu ayakkabıları listesi gibi bu alt sorguları hedefleyerek içerik oluşturmak kullanıcının ihtiyacının her yönünü kapsamasına olanak sağlıyor. Büyük bir sorguyu cevaplaması daha küçük parçalara bölmek gibi düşünebiliriz. Bir de şöyle bir durum var. Takip sorgusu. Takip sorgusu da işte bu kullanıcının ilk sorgusuna cevap aldıktan sonra muhtemel ek sorulara dayanıyor. Yani kullanıcının sorduğu sorunun bir sonraki adımını tahmin etmek gibi. Yani gene az önceki aynı koşu ayakkabısı örneğinden devam edecek olursak kullanıcı ilk önerileri gördükten sonra şunu sorabilir. Bu önerdiğin ayakkabı ıslak zeminde kayar mı? Daha çok hangi ayak tipine uygun? İşte temizliği kolay mı gibi. Olası diğer sorguları tahmin edip içeriğinizde kullanmak hem kullanıcıyı sitenizde daha uzun tutar hem de soru işaretlerini giderir. Hem de yapay zeka tarafından bu konuda gerçekten kapsamlı ve yardımcı bir kaynak olarak algılanmanızı sağlar.
çok mantıklı.
Belki de en kapsamlısı ise derin araştırma. Özellikle ChatGPT gibi gelişmiş LLM'lerin belirli bir konu hakkında yüzlerce hatta binlerce kaynağı web sayfası, raporlar vesaire işte saniyeler içinde tarayarak çok derinlemesine ve çok yönlü araştırma yapabilme yeteneğine işaret ediyor. İşte 2025 yılı SEO trendleri neler olacak diye bir soru sorulduğunda yapay zeka sadece Türkçe kaynaklara 2025 trendlerine değil de aynı zamanda İngilizce potansiyel olarak diğer dillerdeki kaynakları da tarayarak sentezlenmiş bir cevap üretmesi durumu söz konusu. Yapay zekanın bilgiye ulaşırken dil engellerini nasıl aştığını gösteriyor. Hem de içerik stratejinizi oluştururken uluslararası rekabeti, potansiyel trafiği de göz önünde bulundurmanız gerektiğini hatırlatıyoruz. Peki nereden başlamalıyız? Yapay zekaya bence doğrudan sorun. ChatGPT veya benzeri platformlara gidin. İşte benim markam, marka adı, ne iş yapar gibi komutlar verin. Aldığınız cevapları inceleyin. Markamı tanıyor musun diye sorun. Eğer eksik, yanlış veya olumsuz bilgiler varsa bu algıyı düzeltmek için harekete geçmelisiniz. Dijital vitrinlerinizi yani online profillerinizi optimize etmelisiniz. Google Benim İşletmem profili başta olmak üzere LinkedIn gibi platformlar. En önemlisi web sitenizdeki bilgilerle, yani hakkımızda sayfası, sıkça sorulan sorular, iletişim gibi sayfaları gibi sayfalarla LinkedIn ve benzeri platformların %100 tutarlı olmasını sağlamalısınız. Tutarlılık önemli çünkü LLM'ler bilgi toplarken ve markanız hakkında görüş oluştururken LinkedIn ve benzeri profilleri aktif olarak tarıyor ve karşılaştırıyor. Tutarsızlıklar güvenilirliğinizi zedeleyebiliyor.
Peki ya yorumlar, müşteri yorumları nasıl?
Yorumların dili de bu yeni dönemde katlanarak artmış gibi görünüyor. Hatta şöyle söyleyeyim, yüksek yıldız ortalamasına sahip olmanın ve çok sayıda olumlu detaylı müşteri yorumunun yapay zeka sıralamasında neredeyse aptalca derecede olumlu etkilediğini biliyoruz. Yani sosyal medya, pazar yerleri, Google Benim İşletmem gibi yerlerdeki müşteri geri bildirimlerini tabi izin alarak web sitenizde de belirgin bir şekilde sergilemelisiniz. Sosyal kanıt yapay zeka için önemli bir sinyal.
Peki başka ne yapabiliriz güven için?
Uzmanlığınızı sadece iddia etmekte kalmayın. Somut kanıtlarla gösterin. Vaka çalışmaları, gerçek hayattan uygulama örnekleri, müşteri başarı hikayeleri, kendi yürüttüğünüz orijinal araştırmalar veya anketler, sahip olduğunuz sektörel sertifikalar, aldığınız ödüller. Mesela bir restoransınız, belki bir Michelin yıldızınız var. Tabii bu çok zor bir şey de <laughs> Michelin yıldızınız varsa bunu web sitenizde göstermiyorsanız muhtemelen işte kafa yemiş olmalısınız. Bu tür somut başarı ve uzmanlık kanıtları hem potansiyel müşterilerinize hem de bilgiyi değerlendiren yapay zeka algoritmalarına sizin alanınızda yetkin ve güvenilir olduğunuzu net bir şekilde gösterir. Yapay zeka özellikle E-E-A-T kapsamında ilk elden deneyim ve kanıtlanmış sonuçlar içeren içerik türlerine giderek daha fazla önem veriyor. Yapay zeka çağının belki de en büyük kazanımı marka bilinirliliği olacak. Çünkü yapay zeka sadece web sitelerini değil, sosyal medyayı, forumları, haber sitelerini, sektörel listelemeleri, yani markanızın geçtiği her dijital köşeyi tarıyor.
Dolayısıyla her yerde tutarlı olmak gerekiyor.
Markanızın bu farklı platformlarda tutarlı, olumlu, güvenilir ve LLM'lerin anlayabileceği bir dilde temsil edilmesi uzun vadeli başarının anahtarı haline geliyor tabii ki.
İşte bu da bizi sohbetimizin başında söylediğimiz her yerde arama optimizasyonu perspektifine açıkçası geri getiriyor.
Peki tüm bu köklü değişimler SEO ölüyor mu sorusunu yeniden akla getiriyor. Ne dersiniz?
Yani buna ben kesinlikle hayır diyebilirim. Ölmüyor. SEO dönüşüyor. SEO yayılıyor sadece. Geleneksel Google SEO'sunun evet belki zamanla değeri daha da azalacak. Belki eski parlak günleri geride kalacak. Ama herkes panikle terk ederken gemiyi hala bardağın dibindeki bir son damla kalacak. Önemli olan Google'da varlığınızı sürdürmeye devam ederken eş zamanlı olarak enerjinizi ve kaynaklarınızı diğer arama platformlarına ve yapay zekalarına yaymak. SEO kesinlikle bitmeyecek. Aksine SEO kaçınılmaz bir evrim geçirecek. Temel anlayışımız değişecek. GEO gibi yeni isimlerle anılsa bile dijital pazarlamadaki merkezi kritik rolünü bence sürdürmeye devam edecek. Yani temeller hala sağlam. O klasik temel SEO prensipleri E-E-A-T'yi güçlendirmek, kaliteli backlinkler inşa etmek, mükemmel bir kullanıcı deneyimi sunmak UX tarafında, arama niyetini derinlemesine anlamak, yapay zeka destekli arama sonuçlarında ve cevaplarında iyi bir sıralama elde etmek için hala gerekli olacak. Ama ancak bu sağlam temellerin üzerine artık yapay zeka çalışma mantığına özel yeni ve yaratıcı teknikleri inşa etmek zorundayız. Artık mesela sadece teorik SEO kurallarını ezberlemek değil, asıl önemli olan LLM'lerin nasıl düşündüğünü, bilgiyi nasıl inşa ettiğini adeta bir algoritma gibi anlamaya çalışmak.
Biraz mühendis gibi düşünmek gerekiyor belki de.
Aynen öyle ve buna göre sürekli testler yapmak, veriye dayalı farklı ve yaratıcı stratejiler geliştirebilmek. Yani uygulama becerisi ve stratejik düşünme yeteneği ezber bilginin çok daha önüne geçiyor bu dönemde.
Kısaca bir toparlayacak olursak SEO artık tek bir kaleye, yani Google'a odaklanan bir konu değil, çok kanallı her yerde arama optimizasyonu gerektiren bir strateji.
Evet, içeriğimizi sadece insanlar için değil, yapay zekanın da seveceği şekilde net, doğrudan sohbet havasında iyi yapılandırmış olmalıyız. Evet, marka güveni ve farklı platformlarda bir online varlık oluşturmak hiç olmadığı kadar kritik hale geldi. Bu yeni oyunda başarılı olmak için yeni nesil araçları ve yapay zekaya özgü stratejileri benimsemek artık bir seçenek değil, bir zorunluluk. Geleneksel SEO bilgisi hala çok değerli bir temel oluşturuyor ama bu temelin üstüne hızla yeni katlar inşa etmemiz gerekiyor. Ve belki de bu sohbetten sonra üzerine biraz daha düşünmemiz gerekecek. Yapay zeka sistemleri kullanıcıya aradığı cevabı doğrudan kendi arayüzünde sunarak potansiyel web sitelerine giden tıklama sayısını azaltmayı hedeflerken biz işletmeler ve içerik üreticileri olarak sadece web sitemize trafik çekmenin ötesinde online ortamdaki değer önerimizi nasıl yeniden tamamlamamız, eğer kullanıcı ile etkileşimin önemli bir kısmını artık bizim kontrolümüz dışındaki yapay zeka arayüzlerinde gerçekleşecekse bizim için başarı ve dönüşüm ne anlama gelecek? Bu durum markamızın kendi web sitenizde değil de aynı zamanda yapay zeka cevaplarının içindeyse o cevapların bir parçası olarak Nasıl var olacağını üzerine kafa yormak lazım. Bence sohbetimiz güzel oldu. Kısa hap bilgiler vermiş olduk. Bakalım bu süreç nasıl ilerleyecek.
Evet, bugün gerçekten çok önemli bir konuyu, çok verimli bir konuyu konuşmuş olduk. Digitalk'un ilk podcast'inde. Bizi takipte kalın. Haftaya pazar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.